Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeşil değilim. Bugün sizinle üstümdeki laneti aşacağız. Bu lanet nedir? 2000 kupayı geçememe laneti. Hazırsanız videomuza başlayalım. Bugün 2000 kupaya geçelim. Evet, oyunumuz başladı. İksir toplayıcıyla başladık. Abi şimdi birinci olmalıyız. Birinciliğe oynamalıyız. O yüzden full focus. Adam iki tane yaptı. İki tane şövalye yaptı. Biz de goblinleri açalım. Bu ikisi yenemeyebilir. Evet, yenemeyecek. Sıkıntı yok. Goblin oynuyoruz. Sadece iksir şeyini kullanmak için canımızın fazla gitmemesi lazım. O yüzden o şövalyeyi kesebilirsek çok iyi olacak. Hadi be oğlum. Allah kahretsin ya. 18 canı kaldı. Ama sıkıntı yok. Şimdi prenses alınabilir. Bunu düşünelim. Hatta prensesi şöyle kenara koyalım. Kimle oynuyoruz? Adam da prenses oynuyor. Şöyle yayarsam bence bu eli kazanırız. Aynen böyle. Kazandık. Çok iyi. Bu 2000 kupa lanetini geçmeyi çok istiyordum bir süredir ve bugün bugünü yapacağız. İnanıyorum. İki lobi gireceğim. 3 lobinin çok uzun olduğuna inanıyorum. Ona karar verdim. Artık 2 lobi yapmayı düşünüyorum o yüzden. Abi çok iyi şey açtık. Menzilliği açtık. Bir tur daha oynayabiliriz. Bunları da yatalım. Haydi bakalım. Menzilli açıldı ama ön safhamız güçsüz. Bunun için şövalye bence güzel. Şövalyeyi kullanabiliriz. Gayet iyi. Gayet iyi. Tamam. Şu an birinci olduk. Buradan karşı kompozisyona bakmanız çok önemli bu arada. Çünkü genellikle oyun buradan şekilleniyor. Hemen soylu da açalım ve sallamaya başlayalım artık yavaştan. Barbar 2 güzel. Öne koyalım, klan açalım. Bunu satalım. Ondan sonra bunu da satabiliriz. Bunu da satabiliriz. Mızraklıyı da satabilirim. Bunu 2 yapalım. Bunun parasını alalım. Adam 3 mızraklı yapmış ama 3 yıldızlı menzilli gayet güçlü. Menzilli ne kadar kötü bir isim lan. <laughs> Ranged mı acaba İngilizcesi? Hiç İngilizce oynamadım oyunu. Tamam. Şimdi bunu da koyalım. Ön safhamız daha da güçlensin.
Abi şuradan bunu 2 yaparız artık. Klan bir düşünülebilir duruyor ama bunu almam gerekir, çıkarmam gerekir. İkisini de çıkarmam gerekir. Bunu istemem. Şu an canım iyi ve diğer eli de alırım gibi duruyor. O yüzden olabildiğince bu iksir pompasından faydalanmak istiyorum. O yüzden bir tur daha bekleyebilirim. Adamda asa çıkmış. Buna dikkat etmedim ama karakterlerini yan yana koymuş. O yüzden yendik. Dediğim gibi kompozisyonunuz kadar yerleştirmeniz de çok önemli. Artık satıyoruz ve okçu arayacağız. Tüf tüfçü goblin arayacağız. Hop okçu. Şöyle bir göz kırpalım ama. Abi Mega Şövalye'yi üçledik. Çok <laughs> garip ama tamam. Belki as açmayı düşünebiliriz klan yerine ama yok. Şu an gayet iyiyiz. Tamam. Birazcık daha hızlı davransaydım Barbar 3 level girecektik. Tamam. Zaten bu ölüymüş. Ona dikkat etmemiştim. Tamam. Kazanmak için son bir savaşımız var. Bu adamı böyle berabere bile kalsak yeniyoruz. O yüzden sınırları zorlayalım. Haydi oğlum. Haydi oğlum, ver bana bir tane daha. Ver bir tane daha tüf tüfçü. Vermedi bak, görüyor musun? Yani şunlardan herhangi biri gelse. Tamam. Ayrı karakterlerimde. Sıkıntı yok. Bunu burası değiştirirsek alacağız. Şu ikisini aynı anda alacak. Benim prensesim daha fazla vuruyor soyludan dolayı. Zaten Mega Şövalye'yi indirene kadar da çok sürer. Aynen öyle. Soylu artı kavgacı, savaşçı bir de klan birince kesemedi. Ben kestim. Ve ilk galibiyetimizi aldık. İsterseniz şimdi ikinci maça geçelim. Evet, ikinci maçımız başladı. Bak, Goblin makinesi verdi. Bu iyi de olabilir, kötü de olabilir. Hop şuradan Goblin açalım hemen. Hemen şuradan Goblin açalım. Şimdi bu adamla yapıyoruz. Bu adama direkt bum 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 vurmamız lazım. Şöyle bir yayalım ki en azından vuruşlarından kaçalım. Düşündüğüm gibi hareket etmediler. Tamam.
Goblin makinesi alamayabilir. Goblin makinesi alamayacak bunu ama hadi lan. Helal be. Aldı. Tamam. Çok iyi. Şimdi bu el elimizde Goblin makinesi olduğundan ötürü belki cüsseli gidebiliriz. Belki de direkt Goblin gidip para kasmayı deneyebiliriz. Bunun iki olması bayağı iyi oldu. Şu uzaktan vuran bir şey alsak. Şuna da tıklayalım. Belki yine bir menzilli gidilebilir. Şunları yan yana koyalım. Adam bir şey aç. Cellat açmış. As açtığı için kaybedebiliriz. Ama ön safhayı alırsak bu bizim için çok iyi olur. Yenebiliriz. Yendik. Tamam. Çok iyi. Çok iyi. Bence şu anda prenses çok güçlü bir konumda. Okey. Bir goblin daha verdi. Şuradan şunu iki yapalım. Bir okçu daha alırsam gerçekten yine menzilli gideceğim. Hiçbir şey dip dibe durmamalı. O yüzden şöyle dağıtalım. Tamamdır. 3 karakteri var. Hiçbir şeyim dip dibe değil. Tamamdır. Bunu da yendik. Çok şu an kaybetmeden gitmemiz gayet iyi. Eğer hani kral oynasak hani 4 iksirle falan bir comeback diyebiliriz ama Ruh İmparatoriçesi yüzünden win win win. Asla hani tempomuzun bozulmasına izin veremeyiz. Şu an gayet iyiyiz. Bir kaybetmeyen biz varız. 4 goblin açıldı. Bir tur durabilir belki. Şöyle bir şövalyeye basalım bakalım. Yani okçu aradım ama bulamadım. Okçu giden var mı? Klan giden var. Ve okçusunu üçlemiş. Uuu. Valla insanlar nasıl maçlar geçiriyor ya öyle. Ya bu el oyun başı biraz yıldızlarımızın ve az karakter bulunmasından dolayı pozisyon farkından yendik. Fakat şu an çok yenememe ihtimalimiz var. Tamam. Menzilli olmayacak. Buna karar verdim. Bu beni çok ağır yenebilir.
Beni çok ağır yenmezse Goblin makinesini 3 yapacağız. Belki bir comeback gelebilir. Ama hayır. <laughs> Yıldız seviyesinden dolayı. Her şey çok iyi gelmiş ya. Menzilli artık klan açılması gerçekten. Bakalım bakalım ne kadar sürmüş videomuz. 10 dakika sürmüş. Yeterli. Daha da hani 3 oyun olunca 17 dakikayı falan görüyor. 17 dakika ben kendime katlanamam <laughs> o yüzden. Bu videoluk bu kadar diyelim. 2000 kupaya çıkabilmiş miyiz? Çıkmışız. <laughs> 2014. 2014 doğumlular yorum atsın ve abone olsun. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Eğer videodan zevk aldıysanız yorum atıp like atıp bir daha abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. İyi günler. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla.